Merhaba. Round komutumuzun içerisine yeni bir seçenek eklendi. By Curvature bizim standart iki bin yirmi dörtte bulunan radyus değerini girdiğimiz seçenekti. By Curvature'a tıkladığımızda By Chord Length olarak yeni bir seçeneğimiz eklendi. Burada e, By Chord Length ile yaptığımız bir radyus, burada ise Curvature ile yaptığımız bir radyus var. İkisi de birebir aynı parça. Şöyle karşıdan bakalım. Gördüğünüz gibi sabit bir radyus değeriyle attığımızda geniş açılarda küçük alanlı bir radyus ama dar açılarda büyük alanlı bir radyusla karşı karşıya kalıyorduk. Gördüğünüz gibi e, chord length ile bu e, minimize edilmiş ve birbirine çok benzer. Peki chord length ölçüsünde neyi belirliyoruz? Radyüsün başlangıç noktasından bitiş noktasına olan distans ölçüsünü belirliyoruz. Yani buradaki hipotenüs gibi düşünebiliriz. Şu tabanlarını da tekrar bir alıştırma yapalım. By Curvature standarttı. Yeni gelen komutumuz by Chord Length. on beş milimetre olarak buraya radyüsümüzü atalım. Diğer parçayı ise by Curvature ile on beş olarak buraya atalım. İkisi arasındaki farkı gözle de görmek mümkün. Yeniliğimiz bu şekilde.